Erzurum'dan çıktık. 2'yi 8 geçiyordu. Pasinler yolundan Erzincan'a 3 palet var. 2 bayi. Birinin bir, birinin 2 paleti. Şu anda Harun 98-98 gidiyor. Takoya girmesin diye. Çocuk tuvalete gidemedi.
Çocuk çok kritik durumda. Tuvalet, acil tuvalete gitmem lazım. Acil.
Şu anda 16.06 58 kilometre var arkadaşlar Erzincan'a. Bayi 5'te herhalde kapatırız diye tahmin ediyoruz ama bir deneyeceğiz bakalım. Girersek iki paleti var. Birinin de bir paleti var. İndirmeye çalışacağız ya. Basıyor Harun bakalım ya. 16.06 ben size dedim arkadaşlar. Kilometreyi de dediğim gibi zorluyor. 98. 98'i geçti mi araç takoya ötmeye başlar. O yüzden duramıyoruz. Yağmur da var. Acayip bazı yerde çok yağıyor, bazı yerde duruyor. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü bunu yüklerken yanlış yüklediler. Adamlar Erzincan'ı en öne atıyor ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Çocuğa sorsan güler ya. Erzincan önce verilir. Erzurum'a geçilir. Dün Erzincan'a yanaştığımızda adamlar dedi ki abi bu mal bizim değil ya. En arkada Erzurum'un malı var. Erzurum'a geldik dün. Gece sabah indirdik. Şimdi Erzincan'a dönüyoruz 3 palet için arkadaşlar. Ama manzara çok güzel olmuş ya. Sonbahar müthiş ya.
Şu an burada filme geçiyoruz ya. Bu da iyi gidiyor lan.
Çok tereddütte kaldığımız anlar oldu arkadaşlar. Harun ayağımı gazdan çektim.
Çektik tabii.
Çekeyim mi dedim. Basayım mı dedi.
Bir daha ölçtük dakikaya girecek dedik, bir daha gaza bastım. Ayağımızı gazdan çekmeseydik şimdiye varmış ya buraya neredeyse.
Aynen doğru söylüyorsun. 82 kilometre varken evet durduk, sigara aldık, içecek aldık mecburen, su falan aldık.
90, 90
Daha sabahki kahvaltıyla bak dolaşıyoruz ha. Olduğumuz A101'in oralarda hiç yiyecek bir şey yoktu. Yola çıktık, şurayı verek diye yemeğe duramadım. Ama müthiş bir manzara var ya. Şimdi kapatıyorum. Erzincan'ın girişinde bayiye vardığımızda yetiştik mi yetişemedik mi bekleyin bakalım. Şu anda 90-90 tak ötüyor hala. Harun 98-98 basıyor. Erzincan'a yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Bakalım yetişebilecek miyiz?
Erzincan'ın girişinde çevirme oldu. 10-15 dakika takıldık.
Nereye gideceğiz?
Öyle olmasaydı nereden baksanız şu anda 10 dakika kala falan girdiydik. 17.01 saat. Gerçi bayiye yaklaştık ha şurası da. Bakalım bir açık mı kapalı mı? O kadar emeğimiz inşallah boşa çıkmaz. Hatırlıyor musun? Şuradan giriyoruz. Normalde ama onun girişi var ileride. Hadi bakalım bayinin önüne geldik. Konuş bakalım. Haydi bakalım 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 neredeymiş? Bayi şurada. Gerçi ben deneyeyim ya. Ne bekliyorum ki? Hoppala. Bayimiz nerede? Erzincan arkadaşlar. Hı hı.
Nasıl olmuş böyle?
Hı?